Esentepe Mahallesi'ndeyiz. 8809 sokakta yeni bir alternatif yol daha açıyoruz. Bu açacağımız yol hem Esentepe Mahallesi hem Egekent'te yaşayan hemşehrilerimizin daha kısa sürede daha konforlu bir şekilde buradan Anadolu Caddesi'ne ve Evka-5'e gitmesinde çok ciddi kolaylık sağlayacaktır. Sadece yol açmıyoruz. Burada yolun sağında ve solunda kalan yeşil alanlarımızda hemşehrilerimizin de desteğiyle, mahalle muhtarımızın da katkısıyla birlikte ıhlamur ağacı, zeytin ağacı başta olmak üzere buradaki tüm boş alanları yeşil alanlarla kazandıracağız. Hemşehrilerimize sadece yol değil, buradaki yeşil alanla birlikte yaşanabilir alanlar ilave edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Seytan abi, bunu buraya kadar getirip kodu çok iyi vermen lazım ha. Yani gerekirse hafif bir eğimle vermen lazım ama bak buradan gelecek araba direkt geçecek ya. Bak yukarıda inşaatlar var. İnşaattan dolayı akan malzeme geliyor.
Bak yağmurda yardı geldi. Olduğu gibi bak kayalar.
Buna Tekin'e söylesene, bu harfiyatı kim dökmüş buradan onlar bilirler. Kaldırtıralım bari. Çok
Görmüyor, sizler görmüyoruz ki biz yolları. Şu bayırı bile kimse çıkmaz ya.
<laughs>
Çok sevindik senin gibi birisinin gelmesine.
Evet, çok sağ olun, teşekkür ederim.
Hayırlısı inşallah geleceğim ziyarete.
Beklerim. Çok sağ olun, teşekkür ederim. Selamlar eşinize de.
Uzun zamandır bu yol sıkıntımız vardı zaten. 8809 Taksim 40'taki insanlar karşı yola gitmek için sorun yaşıyordu. Sağ olsun başkanımıza bildiririz. Başkanımız da en kısa zamanda bize yardımcı olup yolumuzu açtırdı. Ona teşekkür ediyoruz. Mahallemizin genel sorunları için her zaman bize destek oluyor. Bu konuda onun yolu açık olsun. Biz de her zaman onun yanındayız. İyi ki var diyoruz ona. Teşekkür ediyorum hepsine. Herkesin emeğine sağlık.